Osmangazi Belediyesi, iş arayan vatandaşları ve personel arayan firmaları bir araya getiren istihdam buluşmalarına bir yenisini ekledi. Altıparmak'taki Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Hizmet Binası'nda düzenlenen etkinliğe iş arayan vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Ben ortalama bir ay süredir iş arıyorum. Bir ayı aşkın. Formu verdim, sırayı bekliyorum. Ya hizmet açısından çok güzel. İçerideki konfor olsun mesela, ortamdaki olsun, buradaki ortam aynı şekilde.
Saat 9.30'da geldik falan. Bekliyoruz şu an, çağırmalarını bekliyoruz. İnşallah olumlu geçer. Teşekkür ederiz.
Osmangazi Belediyesi, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası ve İşkur İşbirliği ile düzenlenen buluşmada personel arayan firmalarla iş arayanlar bir araya geldi. Bir firmanın üretim ve forklift operatörü ihtiyacını karşılamak amacıyla yapılan görüşmelere 400 kişi katıldı. Gün boyu süren birebir görüşmeler sonucu 50 kişi iş sahibi oldu.